Oğlum çek beni. Altına
Oğlum ende baya büyük.
Vallahi işimiz olmaz.
Bay
Yavruyu bir görsek ne oldu?
Köpek mi lan yoksa?
Orkinos büyük ihtimal ya. Daha hala orada. Az geri gel Efkan abi.
Oğlum normal orkinos mu kaldırdık lan? Ha? Yazık ya. Allah sağ. Akışı güzel olması lazım. Tek atmamız lazım ona. Atın.
Bu taraftan.
Dur abi.
Oynamıyorum. Ha, o tarafa. Sarı ama
Yazık yani.
Haydi Harun.
Getirmedin ki.
Gelmiyor ki, ben ne yapayım, adam gelmiyor. Ay oğlum bir gel be. Çık suyun üstüne. Batuhan. Ver. Ver bana, ver bana, ver. Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Tamam.
Benim silikon var mı lan ağzında?
Tamam. Çekiyor, beni de çekiyor.
Poz ver, poz ver Harun.
Dışarı atacaktık ya.
Harun.
Oraya su.
Harun.
Nereden dökeceğim?
Değil. Herkese rast gelsin.